Mesela farkına varmıyorsun. Niye ben bu sorunu yaşıyorum? Niye insanlarla samimi olduktan bir süre sonra birdenbire ilişkilerim pat diye kesiliyor? Ya da bir süre sonra onlar benden uzaklaşıyor. Ya da bu kadar emek vermeme rağmen bir süre sonra neden ben dışlanan taraf oluyorum ya da sevilmeyen taraf oluyorum? Diğerlerinden farklı ne yapıyorum da bu sonuçları yaşıyorum? Arkadaş ortamından dışlanıyorum ya da sevgililik yolunda ilerlediğim bir ilişkide bir süre sonra terk edilen oluyorum, aranmayan oluyorum, telefonu açılmayan birine dönüşüyorum. Veya sosyal ilişkiler içerisinde aile, akraba veya eşimin ailesi içerisinde bir süre sonra ne yaşıyorum da, ne yapıyorum da, hangi davranışım veya hangi beklentim beni belki dışlanan, belki sevilmeyen, belki de umursamaz birine dönüştürüyor. İşte bugün bu videoda 10 madde halinde bunlardan bahsetmek istiyorum sana. Şimdi eğer iletişimde ve ilişkilerde kendini ifade etmek yerine anlaşılmayı bekleyen biriysen eninde sonunda bir süre sonra bir yandan öfkelenen birine dönüşeceksin, bir yandan umursanmayan birine dönüşeceksin. Birçok insan kendini ifade etmek yerine, kendini anlatmak yerine anlaşılmayı bekliyor. Oysa yetişkin ilişkilerinde anlaşılmak yoktur. Anlaşılmayı beklemek de yoktur. Anlatmak vardır. Sen kendini anlatmakla yükümlüsün. Sen kendini sözlerinle, jestlerinle, mimiklerinle, beden dilinle ve bunların tümüyle ifade etmek zorundasın. İnsanlar senin zihnini okumak zorunda değil. İnsanlar senin zihninden geçeni yakalamak zorunda değil. Zaten bu bir hipotez, bu bir teori değil. Yani yakalamaya çalışsa bile belki binde bir, belki %1 yakalayacak ama kalan %99'u kimse hesaplamayacak. Hal böyle olunca da insanlar acaba şunu mu demek istedin, bunu mu demek istedin, acaba sen şöyle mi yapmak istedin diye düşünmek yerine direkt kendi zihinlerinde ve kendi karakterlerine uygun olan cevapları verecekler. Bunu da tutturma ihtimali çok düşüktür. Bir süre sonra da sen şunu demeye başlayacaksın. İşte ben onların ne demek istediğini önceden yakalıyorum, ön kestirime sahibim ama onlar bunu yapamıyor. Ama onlar benim zihnimden geçeni anlamıyorlar. Niye her şeyi tam söyleyeyim ki? Hatta bazıları şöyle diyor. İşte her şeyi tam söylersem kıymetsizleşir. Ben her şeyi tam ifade edersem anlamını yitirir. Alakası yok. Sen kendini, isteklerini, şikayetlerini, duygularını, düşüncelerini çok net olarak anlatmak zorundasın. Bunu anlattığın zaman bu kıymetsizleşmez. Aksine bunları ifade etmediğinde hiçbir kıymeti olmayacaktır. Onun için bu maddede özellikle şuna vurgu yapmak istiyorum. Sen bir yetişkin olarak kendini çok net olarak ifade etmek zorundasın. İnsanlar seni anlamak zorunda değil. İnsanlar zihnini yakalamak, zihninden geçenleri okumak zorunda değil. İlişkilerde kaybettiren 10 davranıştan ikinci davranış. İnsanların zihnini okuyorsun. Her olayın, her davranışın, her söylemin altında bir şey arıyorsun.
Zihin okuyorsun, niyet okuyorsun. Aslında şöyle demek istedi diyorsun. Aslında bunu bir sonraki adım için planladı diyorsun. İnsanların en doğal, en spontan, en natural davranışlarının altında bile kendince bazı anlamlar arıyorsun. Ya da onların sıradan yüklediği anlamları, onların sıradan yaptığı davranışları, sıradan söylediği sözleri bile çok ciddi, çok art niyetli veya çok büyük bir tehlike sinyali olarak görüyorsun. Eğer zihin okuyan biriysen bir süre sonra düşündüklerin, söylediklerinin belki 5 katına çıkmaya başlayacaktır ve sen onlarla kendi zihninin içinde konuşmaya başlayacaksın. İşte kendince ona soru soruyorsun. Yine zihninde kendince onun adına cevap veriyorsun. Kendince ona öfkeleniyorsun, ona kızıyorsun. Kendince ondan hesap soruyorsun ama onun bundan haberi yok. İşte böyle olunca ne oluyor? Bir süre sonra sen o insanlardan uzaklaşmaya başlıyorsun. Bir süre sonra o insanlarla sorun yaşamaya başlıyorsun. Hatta anlamını koymadan adı bilinmeyen küslükler ve uzaklaşmalar başlıyor. Yani ortada somut bir kavga yok, ortada somut bir tartışma yok, ortada somut bir sorun yok ama soğukluk var, ama uzaklaşma var. Ve sen konuşmadığın için karşıdaki insanla ya da onun seni anlamasını istediğin için, az önce bahsettiğim birinci maddeydi bu, kendi kendine küsüyorsun. Hani diyorlar ya, tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Ve bir süre sonra bu kopukluk ilişkinin, bu uzaklaşmak da ilişkinin kendi haline dönüşüyor ve bu ilişki bitiyor. İşte burada insanların zihnini okumak yerine sormak istediğim bir şeyi net sormanı istiyorum. Onun dışında da gelen bütün cevapları olduğu gibi kabul etmek zorunda olduğunu düşünmeni istiyorum. Yani bana bu cevabı verdiyse ben bu cevabı doğru olarak kabul edeceğim. Altında niyet okursam, altında başka bir anlam ararsam bu sefer kendi kendime bir süre sonra kurmaya başlayacağım. Kurguladığım senaryo da bir süre sonra benim gerçeğim olarak beni yönetmeye başlayacak. Şayet ilişkilerde niye hata yaptığını bilmiyorsan ve yaşadıklarını bir türlü anlamlandıramıyorsan bir diğer madde de şu olabilir. Sen insanlara nasıl davranıyorsan insanlar da sana öyle davransın diye istediğin için bir süre sonra insanlarla sorun yaşamaya başlıyorsun. Ben randevuma zamanında geliyorum, onlar niye gelmiyor? Ben arıyorum, o niye aramıyor? Ben bu konularda bu kadar hassasım, onlar niye değil? Ben işte sözümü tutuyorum, onlar niye tutmuyor? Ben işte bize geldiklerinde şöyle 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 ev sahipliği yapıyorum, onlar niye yapmıyor? Ya da ben arkadaşlık ilişkilerinde her şeyi net, şeffaf gösteriyorum, onlar niye yapmıyor? Sen şimdi insanlara öyle davranıyorsun diye insanlar sana senin davrandığın gibi davranmak zorunda değil. Sen bir anayasa kitapçığı yazıyorsun, ilişkilerle ilgili bir anayasa kitapçığı yazıyorsun ve sonra diyorsun ki İnsanlar bu kitapçığa göre, bu anayasal kurallara, yani ilişkilerin kurallarına göre uymak zorundalar diyorsun. Fakat bir şeyi göz ardı ediyorsun. Bu kitabı sen yazıyorsun. Kitabın yazarı sen olduğun için, kuralları sen koyduğun için doğal olarak yaptıkları sana yanlış gelmeyecek, hatalı gelmeyecek. Ve sonra şunu diyeceksin. Ben ne yapıyorum ki? Bu insanlar niye bana küsüyor ki? Kayınvalidem niye bana küsüyor ki? Kayınbiraderim bana niye küsüyor ki? Kocam bana niye küsüyor ki? Hanımım bana niye küsüyor ki? Arkadaşım niye bana burada küstü ki? Bunu bir türlü oturtamazsın. Neden biliyor musun? Çünkü insanlardan aynı beklentiler içinde oluyorsun ve zannediyorsun ki ben böyle davranıyorsam o da böyle davranmak zorunda. Ama karşıdaki de şunu düşünebilir. Niye ben senin istediğin gibi davranayım? Niye kuralları sen koyuyorsun? Sen bana uy. Sen belki burada şöyle düşünebilirsin. Ama doğru bu. Ama bu senin doğrun. Ortak doğrular geliştirmediğin sürece kendi doğrularını %100 doğru olduğunu düşünerek ne yapacaksın? Bir süre sonra o insanlarla ilgili iki tane büyük anlam yaratacaksın. O insanlara ya sorumsuz diyeceksin ya da bencil demeye başlayacaksın. Eninde sonunda tartıştığın, kavga ettiğin, küstüğün insanlarla ilgili hep şu etiketler çıkacak. O sorumsuz, o sorumsuz, o bencil, o işte vurdum duymaz, o işte gevşek. Sonra ben de sana şunu diyeceğim. Sen fazla katı olabilir misin? Ya da sen fazlasıyla insanların senin gibi davranmasını istiyor olabilir misin? Bir diğer nokta. Katılık dedik ya, işte adalet hassasiyeti. İşte ben haksızlığa gelemiyorum diyen tipler var. Ya kim haksızlığa gelebilir ki? Bunu niye öve öve anlatıyoruz ki? Sen hiç sokakta çıkıp, caddede çıkıp, ortamlarda çıkıp da ben haksızlığa çok geliyorum, müthiş bir haksızlıktan keyif alan bir yanım var diyen birini duydun mu? Duymadın. Kimse haksızlıktan keyif almaz ki. Kimse haksızlığa gelemez ki normal şartlarda. Ama sen küçük haksızlıkları veya tolere edilebilecek şeyleri tolere edemediğin için bunları tolere etmeyi büyük bir ödün vermek, büyük bir zayıflık, büyük bir taviz vermekle karıştırdığın için en küçük hatayı, en küçük aksaklığı da ya cezalandırmaya çalışıyorsun ya da ondan dolayı ilişkiyi bitirmek veya askıya almaya çalışıyorsun. Bu kadar hataya tahammül edemeyen bir tarafın varsa, bu kadar yüksek adalet duygusuyla hareket ediyorsan, bu kadar yüksek hata veya aksaklığa veya haksızlığa yüksek bir alerjin varsa bir süre sonra ilişkilerin bozulmaya başlayacaktır. Her insanın en küçük sözünden dolayı veya en küçük yanlışından dolayı ne kadar haklı olursan ol, sen ne yapacaksın? O ilişkiyi ya gözden geçirmeye çalışacaksın ya bozmaya çalışacaksın. Ama şunu gözden kaçıracaksın. Ben haklı olabilirim ama benim bu haklı olduğum durum burada böyle davranmamı gerektirmeyebilir. Ben haklıyım diye burada tavır almak zorunda değilim. Ben haklıyım diye bu ilişkiyi bitirmeyebilirdim veya bu tavrı koymayabilirdim. Çünkü bazen insanlardaki kaygılar veya mükemmelliyetçilik her hatanın mutlaka bir cezası olmalı veya bir bedeli olmalı düşüncesiyle hareket ettirir onu.
Oysa bazen tolere etmek, bazen o gri renge odaklanmak, bazen idare etmek her ilişkinin doğasında var. Yani sen hiç hata yapmıyorsun diye karşıdakinin de hiç hata yapmama hakkı yok diye bir şey olamaz. Sen hata yapmıyorsun ama karşıdaki yapabilir ve sen bunu idare etmek zorundasın. Hani ne diyoruz? Hatasız kul olmaz. Hatasız arkadaş arayan yalnız kalır. İşte yüksek ve abartılmış adalet duygumuz, hataya tahammül edemeyen tarafımız bir süre sonra bizi bu adını koyamadığımız tavırlara maruz bırakır ve birdenbire yalnızlaşmaya, dışlanmaya veya insanlar tarafından istenmeyen bir karaktere dönüşmeye başlarız. Bir diğer nokta, bu belki de beklentileri kontrol etmek, bazen de sorumluluktan kaçmak. İşte ben kimseye bir şey yapmıyorsam kimse bana bir şey yapmasın. Ben kimseden bir şey istemiyorsam kimse benden bir şey istemesin. Ben kimsenin tavuğuna kış demiyorsam kimse de benim tavuğuma kış demesin. Bu ilişkilerle ilgili en büyük çıkmazlardan biri. İlişki ihtiyaçtır. Ve sen bir insanla herhangi bir ilişki yürütüyorsan o ilişkinin gereği olarak karşılıklı ihtiyaçları gidermeyi kabul etmiş olacaksın. Yani ben işte evleneceğim, eşim bana dokunmasın, ben ona dokunmayayım, kimse kimseden bir şey istemesin. Böyle bir evlilik olmaz. Ya da ben arkadaşlık kuracağım ama ben onu aramayayım, o beni aramasın. Biz böyle denk gelirse görüşürüz. Ya da ben işte ailemle yaşıyorum, ben ailemden bir şey istemiyorum, onlar da benim odama girmesinler, benden de bir şey beklemesinler. İnsanlardan bir şey beklemediğinde aynı şekilde onlar da senden bir şey beklemesin diye bir düşünceyle hareket edersen bir süre sonra ne olur biliyor musun? Seni yok saymaya başlarlar ve sen en çok gözden çıkarılan kişi olmaya başlarsın. Sonra şöyle bir şey olur. O aile üyelerinde diğer kardeşlerin daha önemli olmaya başlar. Daha popüler olmaya başlar. Daha ayrıcalıklı olmaya başlar. Sonra dersin ki ya ben aileme hiçbir kötülük yapmadım. Niye bunlar bana böyle ayrım yapıyorlar? Veya niye onlarla daha iyi ilişkileri var da benimle yok? Ben de şunu derim. Bir ilişkide zarar vermemek bir ilişkide bir lütuf değildir. İlişkiler zarar vermemek üzerine kurulmaz. Faydalı olmak üzerine kurulur. Yani bir insana zararın yoksa, faydan yoksa bence zararın vardır. Çünkü yer kaplıyorsun, zaman kaplıyorsun ve o boşluğu dolduracak belki başka birinin yerini almış oluyorsun. Onun için bir ilişkide faydalı değilsen ve insanlarda bir şey beklemiyorsan, onlara da bir şey vermiyorsan o zaman ne olur? İlişkilerde hata yapmaya ve bir süre sonra yalnızlaşmaya mecbur kalacaksın. Kaygılı bir yapın varsa uyum sağlamakla boyun eğmek arasındaki çizgiyi kaçırabilirsin. İnsanlara uyum sağlamayı onların kontrolü altına girmekle, onların dediklerini yapmakla veya onlara itaat etmekle karıştırabilirsin. Bu da seni bir süre sonra pasif agresif bir moda sokar. Sen olmadık şeylere itiraz edersin ya da önce her şeye bir hayır dersin, sonra evet dersin ama bu her seferinde bir krize dönüşür ve en sıradan bir şeyi bile yapmak için veya ona uyum sağlamak için sürekli sorun çıkaran bir tarafa dönüşürsün. Bu da seni bir süre sonra o insanlar tarafından sevilmez bir insana veya istenmeyen birine dönüştürür.
Eğer insanlara karşı zayıf görünme korkun varsa, insanların yönetimine girmekle ilgili bir alerjin varsa bununla yüzleşmeni istiyorum. Çünkü sen o zaman uyum sağlamayı boyun eğmek zannettiğin için her şeye itiraz eden, her şeye isyan eden birine dönüşeceksin. Ama onlar da sana sert tepki verdiklerinde geri adım atacaksın. Fakat bir süre sonra güven kaybı yaşanacak ister istemez. Neden? Onlar artık bir süre sonra seni belki de korkuyla, terk etmekle veya tehditle yola getirmeye çalışacaklar. Çünkü en doğal bir uyumu bile senden elde edemediklerinde bu sefer başka yollara başvuracaklar. Bir diğer nokta, ilişkilerde güçlü olma saplantısı. Bazı insanlar ilişkilerde ısrarla güçlü olmaya çalışır ya da güçlü görünmeye çalışır. Ancak bir ilişki doğal akışı içerisindeyken insan mutlu olur. Sen sürekli güçlü görünmeye çalışan taraf olursan olmadığın bir karakteri oynamak zorunda kalacaksın. Kendilik algınla ilgili o bozukluk bir süre sonra karşıdakinin de kafasını karıştıracaktır. Bir gün çok güçlü bir karakter gibi davranacaksın. İkinci gün çok zayıf bir karakter gibi destek, merhamet veya şefkat bekleyeceksin. Ben de sana diyeceğim ki kendin ol. Ya gerçekten güçlüysen güçlü gibi davran ya da gerçekten arada zayıf, arada güçlüysen öyle davran. Ama bazı insanlar dışarıya öyle bir güçlü karakter çizerler ki sonra onunla ilgili bir beklenti olduğunda, karşılanmadığında da hayal kırıklığı yaşarlar. Yani sen sürekli güçlüyü oynarsın. Yıllar sonra birinden bir şey talep ettiğinde onlar sana bunu vermezler. Niye? Çünkü sen önce onları böyle senin sanki hiç sorunun yokmuş, hiç sıkıntın yokmuş, çok güçlüymüşsün gibi bir vitrini yarattın, onlara yansıttın. Sonra böyle bir şey olduğunda inanmayacaklar ya da senin bir şey talep etmene alışmadıkları için en küçük bir şey istediğinde ve karşılanmadığında sen kırılacaksın, öfkeleneceksin, belki de ilişkiyi bitirmek noktasına geleceksin. Burada da sana önerim şu: herhangi bir maskeyle hayatın boyunca bir ilişki yürütemezsin. Yani güçlü olmak zorunda değilsin. Güvenli ve sağlam ilişkilerde insanlar güçlü olmak zorunda olmaz, kendileri olmak zorunda olur. Ben buyum diye yürütebileceğin ilişkileri oturtmanı istiyorum. Yoksa güçlü olmak zorunda kaldığın ilişkiler her zaman içindeki zayıflık kaygısı yönetecektir ve sen hiçbir zaman sen olarak o ilişkilerde bulunamayacaksın. Bir diğer ilişkilerde bozucu etmen. Hani 10 maddeden bahsediyoruz ya burada 9. madde. Şimdi sen sürekli verici bir karaktersen, sürekli idare edici bir karaktersen, sürekli alttan alıcı bir karaktersen bana göre ilişkileri sen bozuyorsun. Şimdi burada şaşırmış olabilirsin. Diyeceksin ki ya ben bu kadar fedakarım, bu kadar idare edenim, bu kadar boyun eğenim. Nasıl olur bir de ben suçlu oluyorum ya da bir de bütün ihale bana kalıyor. Eğer dengeyi bozan taraf sensen o zaman evet, hata yapan yine sensin. Yani Sürekli alıcı olmak, bencil olmak, sorumluluk almamak nasıl ki ilişkide bozucu ve hatalı bir eylem yaratıyorsa, sürekli verici olmak, sürekli aşırı uyumlu olmak, sürekli alttan almak, sürekli sessiz olmak da ilişkide bozucu bir eylem olarak tanımlanır. Sen çünkü karşıdakinin alanına geçmiş oluyorsun, karşıdakinin alanından rol çalmış oluyorsun ve dengeyi bozuyorsun. Bütün vericiliklerin bir sonraki aşamadaki alıcılıklarına ilgilidir. Yani bir insan ne kadar fedakarsa, ne kadar alttan alıyorsa, ne kadar idare ediyorsa birincil veya ikincil olarak kazanımları vardır. Bazı insanlar karşıdakini sırf kaybetmemek için ya da o sırf kendi hayatında bulunsun diye onun her şeyine boyun eğerler. Ama ilerleyen dönemlerinde gitmek istediklerinde veya boyun eğici, fedakar taraf ondan bir şey alamadığında bu sefer öfkelenen, kırılan veya kızgınlaşan tarafa dönüşür. İşte ileride hep alıcı olmak istemiyorsan, ileride sürekli şikayetçi olan, yakınan olmak istemiyorsan ilişkinin dengesini bozmamak zorundasın. Sen öyle bir ilişki yürüteceksin ki kendi hakkına da girmeyeceksin. Yani kendi kul hakkına girmeden, karşıdakinin de alanını talan etmeden ilişkiyi yürütmek zorundasın. Son olarak sessiz olmakla patlamak arasındaki dengesizlik. Bazı insanlar önce beyazlar, sonra siyahlar. Önce müthiş bir pasif bir profil çizerler, sonra birdenbire agresif uca geçerler. Böyle olunca ne olur? İlk başlarda çok uyumlu, çok fedakar, çok pasif görünen kişi ilerleyen dönemlerde bunu kaldıramaz hale geldiğinde veya kendine güvenmeye başladığında bu sefer birdenbire diğer uca geçerek agresif olmaya başlar ve ilişkilerin bitmesine neden olur. Sonra der ki ya ben saçımı süpürge ettim. Ben bütün hayatımı onları mutlu etmeye adadım ama ne oldu da şimdi bunları kaybettim ya da ne oldu da bir türlü yer alamadım. Uçtan uça geçersen, yani önce aşırı fedakar olup da sonra da aşırı öfkeli olursan ya da önce her şeye evet diyen sonra birdenbire her şeye hayır diyen birine dönüşürsen ilişkileri kaybedersin, ilişkileri bitirirsin. Sen evet diyen olarak da sürekli evet diyen olarak da hata yaparsın. Sürekli hayır diyen biri olarak da hata yaparsın. Bir şeyi sürekli yaparsan bu bir hatadır. Önemli olan yeri ve zamanında bunu kullanmaktır. Duygusallık da öyledir. Problem duygusal olmakta değildir. Problem her konuda her zaman duygusal olmakla ilgilidir. Bugün ilişkide kaybetmeye neden olan 10 olumsuz davranış ve bakış açısından bahsettim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.